3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 70 Cevapları. Tuna Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Fen Bilimleri Tuna Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 70. Günlük yaşamımızda karşılaştığımız hareketli cisimlere örnekler verelim. Bu cisimlerin hangi durumlarda tehlikelere sebep olabileceğini arkadaşlarımızla tartışalım. Cevap: yolda giden araba. Eğer bir araba çok hızlı gidiyorsa kazaya sebep olabilir. Bisikletle giden çocuk. O da hızlı bir şekilde kullanırsa bisikleti kendine ya da birine zarar verebilir. 3. Sınıf Fen Bilimleri Tuna Yayınları Matematik Ders Kitabı Sayfa 70 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.